Kendimizi olduğumuz gibi kabul edip seveceğiz. Evet. İkinci çakra e, boşsa da Gabriel Melek Hocam.
İkinci çakrada boşsa da aslında e, cinsellik ikinci çakrada mesane, apış bölgesi, anüs bölgesi ve böbreklerde kök çakrayı hani ilgilendiriyor. Hadi hem kök çakra hem de e, ikinci çakra, cinsellik, rahim, rahim içi e, rahatsızlıkları da hani e, bu ikinci çakraya bağlı aslında. Hani suçluluk duygusu, cinsel suçluluk duygusu da bu ikinci çakra boş olduğunda ortaya çıkabiliyor. E, yaratımlar, hani yaratamama e, durumu, hani e, duygular burayla ilgili, duyguların biriktiği yerdir burası. Hani duyguları biriktirir biriktirir e, orada kalır. Kök çakrası da çalışmıyorsa o duygular kök çakrasıyla böbrekler ya da anüs tarafıyla o duygular da e, hani atılamıyordur. Aslında bir nevi birinci ve ikinci çakrada birbirlerini bu şekilde tetikleyebiliyor. E, duyguları üretirsin, yaratımları üretirsin ama eğer üçüncü çakrada kapalıysa o duygu ve yaratımlar senin içinde kalır. Üçüncü çakra kapalıysa o duyguları, yaratımları hani dünyaya harekete ve eyleme e, geçiremezsin. E, o yüzden hani ikinci çakra da çok önemli. E,
Ben bir şey daha eklemek istiyorum.
empati, sempati, uyum.
Ha, sana böyle hani ek olarak sen de bu arada hani e, bir dinlenmiş olursun e, ilham gelme konusunda. Mesela burada e, idrar yolları e, dedin ya hani duygular. Şimdi bu idrar yolları ile ilgili eğer notlarınızı incelerseniz lütfen çok önem verin.
Hı hı.
İdrar torbası ve mesane meridyeni var. Bu en uzun meridyen ve bizim e, arka sırtımızda omurga hattımız boyunca iniyor. Yani tam şuradan başlıyor. Şöyle şu kısımdan başlıyor. Şöyle başımızın üstünden arkadan ta bacaklarımızın ar- ar- arkasından devam ediyor. Ve bu omurga hattı boyunca e, buna duygular torbası deniyor mesane meridyenine. Ve bütün duygular e, buraya kaydoluyor. Duygular e, tabii buraya kaydolduğu için özellikle bu ikinci çakra ile ilgili burası ya çok fazlaysa ya çok işte boşsa veya ana yaşamı bu olup da hala oraya doğru ulaşamadıysa, kişi kendini bilmiyorsa e, tabii ki o spinal hat boyunca da e, biraz e, sıkıntı hani verebiliyor bu, bu bakımdan. O yüzden ben diyorum ya hani idrar torbası ve mesane meridyeninin en yoğun e, çalıştığı e, zamanlarda kişinin buradaki farkındalığı hani çok önemli diye.
E, dolayısıyla kişide o hat boyunca olan akı noktalarında e, yine ağrılar ve e, sıkıntılar hani olabiliyor bu bakımdan. Dikkat ederseniz orada böbrek de geçiyor. Yani tam şurada böbrek ve böbrek üstü adrenal bezleri de karmik düğümlerin olduğu yerler ve Tai Chi ve Qigong'da genellikle hep e, böbreklere, hani ellerimizi o böbreklerden şöyle enerjiler şöyle alınır ve böyle süpürülme işlemleri yapılır. İdrar torbası, mesane torbası da o böbrek hattı üstünden hani geçtiği için böbrek meridyeni de e, duygular da oraya kaydolduğu için kişinin eğer duyguları burada hani korku, endişe, kaygı, e, yani burada bak ne kadar çok negatifken ne kadar çok şey var. Hani bunlar yoğunsa bak burada ne diyor? Böbrek sıkıntıları diyor. Hani idrar yolları diyor. E, o hat hani olduğu için. E, tabii cinsel e, soğukluk falan diyor ama o zaten ikinci çakrayla bağlantılı. Öyle bir ekleme hani yapmak istedim burada.
Hı hı. İnsanlar e, duygularını dışarı atamadığından dolayı zaten kabız oluyor. E, onlarla da alakalı gabz etmek kelimesi de buradan geliyor. Aslında duygularını içinde hapsetmek anlamına geliyor. E, duyguları da atamama durumu kabız. Yani kabız e, olduğumuzda hani düşünebiliriz biz hangi duygumuzu atamadık. E, e, bu şekilde düşünebiliriz. Kendimize bir bakabiliriz bu konuda.
Hmm.
E, ikinci çakra hani cinsellik dedik, eril ve dişilin dengelenmesi de aslında e, çoğunlukla dişildir ama hani e, karın bölgesi deyince hem ikinci çakra hem üçüncü çakrada hani birbiriyle bu konuda bir bağlantılı olabiliyor. E, eril ve dişil, ha, üçüncü çakraya mı geçtik?
Hayır, sen ikinci çakra olabiliyor dedin ya, o yüzden hani şey yaptım.
Üçüncü, <laughs> tamam. Ee, birbirleriyle zaten hepsi bir bağlantılı ama eril ve dişil dengelenmesi olduğunda hani e, tam bir yaratım gerçekleşiyor. Zaten e, anne rahminde bir yaratım oluyor ama bu yaratım e, beş duyu organının e, doğru kullanıldığı zaman da tam hani iyi bir yaratım olabiliyor. Çünkü o duygulara neden olan düşüncelerdir ama o düşünceleri zihinden alırsın, altıncı çakradan alırsın. Yani altıncı çakra aile, çevre ve e, sosyal hayat ve yedinci çakradan alırsın, ilahi bağlantı. Sen orada eril ve dişili dengele, dengelediğin zaman ruhsal anlamda e, ya da bir aile ve e, ruhsal anlamda e, iyi bir e, insan yaratabilmek için beş duyunu nasıl kullandın? Yani gördüklerimiz güzel miydi, duyduklarımız e, iyi miydi, sözlerimiz güzel miydi, e, dokunuşlar şefkatten miydi, gerçek bir sevgi ve duygu var mıydı? Hani bunlar önemli. İşte o yüzden e, İlahi e, birleşme, kadın erkek birleşmesi e, bu anlama geliyor. Hani bir ibadet e, seremonisi olarak hani e, ortaya çıkıyor. E, gerçek e, cinsellik de budur aslında. Şimdiki anlamda sadece bir e, haz alma duygusu değil, tam bir ilahi anlamda erilin, dişilin, eril tarafının ve dişil tarafının birlikte bir dansıdır ve onun harmoni ve uyum bir şekilde tek olmasıdır. Sen ikisin ama öyle bir ilahi bir şekilde birleşme yaşarsın ki aşkın, sevginin ve duygunun olduğu bir birleşme. İki kişi orada e, hani tek bir kişiymiş gibi e, bir birleşme yaşarlar. İşte bu birleşmeden doğan yaratım, e, yaratım da hani e, daha iyi olur. Oradaki doğacak olan insan ya da gelecek olan meyve daha verimli olur ve insanlığa da e, daha e, topluma ve insanlığa da daha e, iyi işler yapabilecek, ruhsal anlamda daha kuvvetli ve fıtratını tam anlamıyla, bütün rakamlarını tam anlamıyla yaşayabileceği bir e, insan yaratılmış olur.
Faydalı.
E, tabii ki yaratımlar, hani tam duygular böyle, cinsellikler böyle ama haller, davranışlar, davranışların yaratımları da buradan kaynaklanıyor. Haller dediğimiz kısım e, ikinci çakra, hal bir davranıştır aslında. E, davranış kısmı da e, buradan, hani yaratım kısmı, davranışları yaratım kısmı da buradan. Hani duygular neden oluyor o davranışları e, ortaya çıkarmaya. O yüzden yaptığımız davranışların arkasındaki olumlu olumsuz nedenleri de e, ikinci çakrada bulabiliriz. Ben eğer bir sevgi gösterisi, sevgi davranışında bulunuyorsam ya da e, bir insana sevgiyle eğer bir yardımda bulunuyorsam ya da sevgiyle dokunuyorsam ya da bir e, masaj yapıyorsam ya da sevgimi gösterecek haller ve şefkatimi gösteriyorsam e, bu ikinci e, sevgiyle tabii bu ikinci çakramın olumlu bir şekilde e, yaşadığımı gösterir. Hani bunlara da dikkat etmek lazım.
Şimdi e, çok teşekkür ediyorum verdiğin bu kıymetli bilgiler için. Mesela o D N A'nın dokuz sarmalında ben e, hani Nermin Ersöz'ün bireysel danışmanlığında bir de sperm koymuştum orada. Tabii burada ikinci e, çakra cinsellikle ilgili ama o kişinin de e, dünyaya gelirken anne, babanın, babadan gelen o spermdeki hani o anda babanın ne halde olduğu, nasıl olduğu, e, tabii ki tercihleri, Ve annenin tamam yumurtasıyla e, birleşiyor ama orada D N A'lar da hani e, o e, titreşim ve frekanslar da enerjiler de orada o çocuğa geçiyor. E, dolayısıyla dediklerin aslında burada çok kıymetli yani bilgiler ve kişinin e, böbrekleri, böbreklerindeki öz, e, çi denilen yaşam gücü de işte bu anneyle babanın o birleşme anındaki babanın o sperm ve işte annenin yumurtası ama aynı zamanda da onların D N A'ları aracılığıyla o atalardan da geliyor o öz çiğ yaşam gücü. Ve bu eğer çok güçlüyse, kuvvetliyse ve o birleşme dediğin gibi çok kutsal ve ilahi bir şekilde olmuşsa ve iki tarafta kuvvetliyse kişi gerçekten o yaşam gücüyle her şeyin üstesinden geliyor. Yani kesinlikle başına ne gelirse gelsin ciddi bir şekilde bu hayatta o onun için bir hediye ve bir bonus gibi oluyor. O, o, o yüzden ben D N A'nın o birden dokuza kadar olan sarmalında spermi de hani onun yanına koydum, dikkati çekmiştim. O yüzden senin yaptığın bu açıklamada da iki genellikle e, tabii ki rahimle bağlantılı, anneyle ve babayla hani bağlantılı. Çünkü eril ve dişil e, diyoruz ve içimizdeki eril ve dişil.
Evet.
O yüzden e, bu da çok güzel oldu. Evet.
Aynı zamanda belle de ilgilidir. Hani bu ekonomik sıkıntılar belimi büktü filan denilir ya halk arasında. Maddi sıkıntılar yaşayan kişiler genelde bel ağrısı çekerler. Bu e, yani paranın kaynağı da ikinci çakrayla ilgili. Burada bir nebze kök çakra vardır. Ayağını yere sağlam basarsan hani temeli atmış olursun. Fakat paranın kaynağı da e, ikinci çakrayla ilgili, rahim enerjisiyle ilgili. Çünkü para, anne enerjisi, iki dişil hepsi aynı enerjilerdir. Eğer e, anneyle eğer e, dişilse kendimizle e, aramız iyiyse ya da dişil yakınlarımızsa, kızımız varsa hala, teyze gibi yakınlarla aramız iyiyse para enerjisinin kaynağı da iyi olur. Hani kaynak kısmı dişille ilgilidir para, ama o parayı devam ettirme kısmı da erille ilgilidir. Yani üçüncü çakrayla ilgilidir. Eğer hani kaynak olarak bir e, para e, üretme tarafımız e, yoksa e, bir e, dişil alanlarla, anneyle e, ilişkimiz nasıl? O, ona bakmak lazım. Eğer anneyle aramızdaki ilişki iyiyse hani para kaynaklarımız da iyidir. Babayla aramızdaki e, ilişki iyiyse paranın devamının ve e, sürekliliğini getirme tarafı da o onunla ilgilidir. Aynı zamanda su elementi dedik. Eğer biz suyu az içiyorsak e, paranın e, kaynağının az olduğu anlamına gelir. Para da eril ener, e, dişil enerjisidir. E, suyla da alakalı vardır. Çünkü hepsi aynı enerjilerdir, aynı frekanslardır. Eğer biz suyu E, hiç içmemekle çok fazla içmek de aynı şeydir aslında. E, suyu içtiğimiz zaman da aslında bir e, para kaynakları da oluşmaya başlar. Anneyle e, aramız iyi olmaya başlar. Çünkü bunlar aynı frekanslar, aynı enerjiler olduğu için e, birinde olan iyileşme diğerlerini iyileştirmeye başlıyor. Ben eğer annemle aram iyiyse e, suyumu dengeli ve güzel içmeye başlarım. Para kaynakları o, olmaya başlar. Elime para gelmeye başlar ve bolluk e, elde etmeye başlarım. Eğer e, anneyle değil de ben suyla aram iyiyse, suyu dengeli ve düzenli içmeye baş, başladığımda anneyle aram iyi olmaya başlar ve para geliri ve kaynağı oluşmaya, ya yeni bir iş imkanları bulurum ya da hani paranın gelebileceği çeşitli kaynaklar elde ederim. Yani bunlar aynı frekans, aynı enerjiler olduğu için birbirlerini de aynı zamanda etkileyebiliyorlar. Burası da paranın kaynağının olduğu yerde e, ikinci çakra ile ilgili. O yüzden hani belim, belimi bükme e, kısmı da e, atasözü de buradan geliyor. Tabii ki kök çakranın temelinin de sağlam olması lazım. Ben ayağımı, temelimi sağlam kurayım ki kaynağımı da e, alayım. Kaynağımı alayım ki üçüncü çakrayla da kaynağımı devam ettirebileyim. Yani hareketlilik kısmı da devamlı. Eğer ben onu devamlı hale getirmek istiyorsam orada hareketlenmem lazım, eril olmam lazım, kendimi göstermem lazım, dışarı atılmam lazım, yaymam lazım, kaynağımı yaymam lazım. Eğer kaynağımı ben kendi içimde bloke edersem orada bir akış olmaz, hareket olmaz ve onun devamı gelmez. Para, para kesilmiş olur. Kaynak olsa dahi bu sefer paramı e, yanlış yerlerde harcamış olurum. Orada alma verme dengesi, alacağım, vereceğim, alacağım, vereceğim. Su gibi akışkan olacak, dönüp dönecek ki o para devamlılığını e, getirebilsin. Hepsi bu frekans ve enerjilerle ilgili. Çakrayla da alakaları var tabii ki bunun.
Vallahi muhteşem bilgiler, çok teşekkür ediyorum. Mesela ben de bu e, Dorn metotta ve e, Tai Chi Qigong ya da yogada çok güzel bir tablo hazırlamıştım. E, tablo aynı yin yang gibi hani bu şekildeydi ve orada da şunu e, mesela nefes eğitimlerinde özellikle bireysel nefes terapisi alanlar da hani bunu bilirler. Genellikle hep şey denir, bu bel fıtığıyla ilgili hani baba eril enerjiye de bakılır orada. E, o tabloyu e, bulabilirsem ben mutlaka grupta paylaşırım. O kadar güzel hani onu orada şimdiki anlattıklarını ben tablo haline getirip e, tek tek onları not alıp hani yazmıştım. Çünkü e, nefes eğitimlerinde genellikle dokunma noktaları veya işte bu hani sağ taraf ya da işte sol taraf hani deniyor ya, işte sol taraf Bizim işte diyelim ki hani e, alan tarafımız işte dişil ya da işte sağ taraf veren tarafımız işte eril falan gibi. Bedenimizde de e, o hani e, bel fıtığında yine aynı şekilde hani sağ taraf mı sol taraf mı dediğimizde o kadar güzel orada da hani o kayıtlar var ki İnşallah ben onları e, paylaşacağım yine de arkadaşlarımla. Aslında nefes e, eğitimlerinin içerisinde bu konular e, çok bağlantılı. Yoga, nefes, hani bütün ekoller. O yüzden çok güzel burada vallahi bilgiler verdin. Aynı zamanda tabii senin e, cinsel terapist olman, aile danışmanı olman da yani altyapı ne kadar değerli ilgi alanların. Yani bu diğer arkadaşlarımıza da çok güzel örnek, ilham oluyor bu bakımdan. Evet, şimdi şimdi burada üçüncü çakra hani direkt üç sayısıyla bağlantılı diye e, düz bir mantıkta aslında da gitmemek lazım, değil mi?
Evet. Gerçekleştirme anlamında burası üç. Eril enerji, yaymak, yani iki de depoladığın kaynağını, üçte yaymaya, göstermeye, insanlara sunmaya çalışmak ve irade de aynı, e, üçüncü çakra ile ilgili irade de devamlılık ve tutarlılık demektir. Ee, özgüvenle ilgilidir. Hani aslında üçüncü çakra diyoruz ama sekiz rakamıyla çok bağlantılıdır. sekizin enerjileri vardır burada. Özgüven, bolluk, bereket, ne kadar ikinci çakrada kaynak olsa da asıl bolluk üçüncü çakrayla kendini gösterir. Sarı enerjisidir, güneştir.
Hı.
Ee, yayar bunu. Ne kadar çok yayarsak o kadar çok bolluk bize geri gelecek. Hani burada e, irade, güç, gücümüzle ilgili, gücünü e, ne kadar iyi e, yönde kullanırsan hani o kadar sana getirisi çok olur. Gücün de e, açık olur. Mide, mide ile ilgilidir. Burası mide stresle ilgilidir.
Hı.
Hani hmm, başaramama e, durumu ya da yaptığın işlerin altında ezilme e, gibi e, stres e, içerikli durumlarda mideye zarar verir. Karaciğere de öfke zarar verir. Öfke dolayısıyla gözle de bağlantılıdır ve e, e, gözdeki problemler de direkt olarak karaciğerle de e, ilgili oluyor ve bunun nedeni de öfkedir. Üçüncü çakrada öfkedir. Eğer ben gerçekleştiremiyorsam bir şeyi ya da gerçekleştirebilmek için çevremde beni engelleyen durumlar varsa bu bende öfke yaratır ve karaciğerime rahatsızlık verir. Eğer ben e, yapma durumunda baskı altında bir şeyleri yapıyorsam, işimi, gücümü yani gerçekleştirmek istediklerimi baskı altında yapıyorsam mideme zarar verir. Mide bulantıları ya da e, ülser gibi rahatsızlıklar olur. O bana stres yapar, basma, yani onu yapma ve gerçekleştirme stresi yapar. O yapma ve gerçekleştirme stresi genelde sekiz rakamı olmayanlarda olabiliyor. Hani nasıl yani kendini gösterememe endişesi de olabiliyor. Dalak da burayla ilgili dalak hayatta kalma mekanizması üçüncü çakra. Eğer ben orada bir mücadele veriyorsam ya da e, hayatta kalmak için e, bir şeyleri e, yapabiliyorsam ve ya da yapamayacağım, başaramayacağım, elde edemeyecek, işte olmayacak gibi korku ve kaygılarım varsa e, bu da benim dalağıma hani zarar verir. Dalak bölgeme zarar verir. Lenf bezlerim e, etkilenmeye başlar. E, başka üçüncü çakra ile ilgili hani e, zenginlik aynı, eril, zenginlik, başarı, özgüven, irade hep aynı enerjilerdir. Bolluk aynı enerjilerdir. Eğer ben babayla ilgili, eğer e, e, eril, erilsen, erkeksen, yani kendinle ilgili beden de aynı şekilde e, bedenimle ben barışık haldeysem, bedenimi seviyorsam, kendi bedenimden ve fiziki görünüşümden memnunsam, e, çünkü dışarıya dönük tarafımdır, eril tarafımdır e, bu benim. Ya da babayla aramdaki ilişki iyiyse e, ben orada cesaretli ve kendime güvenle bir şeyleri başarmaya başlarım. Özgüvenim artar. Çünkü özgüven, cesaret, yiğitlik duygusu babadan gelir. Yani baba enerjisinden gelir. Sadece babanın omuzuna şöyle bir cesaretle dokunuşlar bile senin daha fazla yol almana, yapacağın işleri şevkle devam, devamını getirmene neden olur. Hep bunlar aynı enerjilerdir. Babayla aramız iyi olmalı ki hayatta başarılı olalım, özgüvenli olalım. Başarı ve özgüven de zamanla bize para ve bolluk da getirir. Ve ne yapacağımızı biliriz.
Evet.
Hedefimizi kolaylıkla belirleyebiliriz. Üçüncü çakra açık olursa.
Çok, çok teşekkürler. Mesela burada hastalıklarda safra kesesi ve karaciğer problemleri diyor ya, ben YouTube kanalına da yükledim. Hani meridyenlerde de e, karaciğer ve safra kesesi meridyeni ile ilgili çok güzel de hani bilgiler verdim. Egzersizler ne yapılırsa ve onun duyguları nedir? Çünkü sonuçta e, bizim tabii ki dikkatimizin odağı e, bütün e, bu çakraların boşluğunda e, her ne olursa olsun şuralarda mıyız biz? Yani şurada olabilmek dikkatimizin odağı, hani merkezde olmak. Fakat bununla birlikte de E, diğer taraflarda da yüzleşmek kendimizle dürüst bir şekilde. Hani o yüzden aynı zamanda eğer biz kendimize yardımcı olmak istiyorsak ve diğer insanlara, e, organlara, e, bunların egzersizlerine, kokularına veya işte meridyenlere de veya elementlere de ilgi duyduğumuzda mesela üç ateş elementi ve mesela karaciğerle bağlantılı, karaciğer de zaten e, öfkeydi duygusu ve gözlerinden ateş püskürüyor denir ve genellikle e, göz